Arkadaşlar, ben Çağan. Şimdi bugün sizlerle birkaç gün bayağıdır video yapıyoruz. En son efsaneler unutulmaz diye video yapmıştık. Fakat şimdi bugün ne yapacağımı anlatıyorum. Survivor All Star'da sezonunda tüm yıllarının 10 tane yarışmacının nasıl sakatlandığını söyleyeceğim. Ve hadi başlayalım. Ve başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi ve başlayalım. 3, 2, 1 ve başlıyoruz. 10 numara Eser West. Eski sezonları izleyenler bu oyunu bilir. Yarışmacıların omuz bölgelerine koyduğu ağırlık asılıp en fazla süre dayanabilen oyunu kazanıyordu. Fakat Eser West'in çok tehlikeli düşüşünden sonra bu oyun iptal edildi ve bir daha hiçbir zaman oynanmadı. Yani hiçbir zaman çıkmadı. Şimdi nasıl? 9 numara. Siz nasıl düşmüş? 9 numara. Atakan Işık Tutan diyemedim. Survivor All Star 2022'de çok kötü düşenlerden biri. Böyle atlama engelinde böyle atlayıp omzuyla yaralanmış mı bilmiyorum. Böyle sakatlanmış. 8 numara. Turabi Çamkıran. İşte Turabi aslında parkurun başında düşmüştü. Fakat düşüp tekrar kalktı. Fakat en sonunda parkuru bitince böyle yere oturdu ve kendini kötü hissetti ve hastaneye kaldırıldı. Ama aslında en başta düşmüştü, sakatlanmıştı. 7 numara. Hakan Hatipoğlu. Eski sezonları izleyenler bilir. Bu bölümün en başında yani henüz erken, çok erken bölümlerinde de eski sezonlarda yani 5. bölümde falan Hakan eğilme engeline inanılmaz hızlı şekilde gelince platformu ovalıyor ve boynunun kırılma noktasına geliyor. 6 numara Semih Öztürk. 2 ve 2016 sezonundaki sezonun sonuna doğru oynanan bir yarışmada da Semih'le Saykar karşı karşıya geliyordu. Saykar hamlesinde Semih yere düşüyor. Ve Saykar yaptığı hamle Semih'in eline denk geliyor. Ve Semih'in parmağı kırılıyor.
Ve Semih bundan sonra hiçbir sezon Survivor'la oynamıyor ve Damla Can'dan önce dördüncü olarak tamamlıyor. Ve 5 numara Serhat Akın. Serhat Akın'ın parkurun başında arka bağlarında bir yırtılma meydana geliyor. Fakat çok olay var. Size bir şey daha söyleyeceğim. Serhat Akın'ın futbolluk döneminde birçok sakatlık olduğunu yaşadığını hatırlatmak isteriz. 4 numara da mı kalmıştık? 4 numara Sema Aydemir. Pardon, 4 numara Barış, pardon, 4 numara Avatar Akatan. Yine eski sezonları izleyenler bu oyunu bilir. Böyle yakan top oyununa benzeyen bu oyunda Atakan dengesini kaybedip düştüğü esnada Efecan'ın deli fırlatması korkunç görüntüler çıkardı. Atakan kafasını önce mekanizmayı daha sonra arkasındaki platforma vuruyor. Ve Atakan denizde hafif bir baygını geçiriyor. 3 numara Merve Aydın. İşte Merve Aydın merdivenlerde tırmanma sonucunda asili kopuyor. Aslında asili kopmadı, o hissediyor. 2 numara Parviz. Parviz'in nasıl sakatlandığını bilmiyorum. Ama o sakatlananlardan bir tanesi. 1 numara. 1 numarayı 1 numara. Aha, 1 numara. Nihat Altınkaya. Nihat Altınkaya Survivor 2024'te de sakatlanarak ayrıldı. Atışlar sırasında sakatlandı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.